Of ne kadar uzun sürdü ya.
Isıtıcınız geldi. Yapacak bir şey yok. Nereye gidersek gidelim hayat bir şekilde akıyor, da devam ediyor, durmuyor.
Evet keşke dursa.
Oh. Ne o?
Aa, manzaranın güzelliğine bak. Çok güzel. Ben dilek dileyeceğim. Beyefendi verecek parasını.
Oldu canım. Ne diledin?
Olmaz söylemem. Yoksa gerçekleşmez.
Çok mu istiyorsun gerçekleşmesini?
Çok. Her şeyden çok.
İyi, ben de dileyim madem.
Aa. Var mıydı ya senin böyle batıl inançların? Şaşırtıyorsun beni. Ne dileyeceksin? Ha iki tane.
Neden olmasın?
İki tane dilediysen artık söylemek zorundasın. Çünkü benim merak dozumu arttırdın. Ne diledin söyle.
Bunu söyleyemem. Bu çaputlar neden bağlanır biliyor musun?
Hayır ama dilek dilemek için işte. Neden olsun ki?
Bu çaput kurban edileni temsil ediyor. Sanki bedenlerinden bir parçaymış gibi. Eski insanlar onları koruyan, dileklerini gerçekleştireceklerini düşündükleri yüce ruha samimiyetle bir parçalarını armağan ederler. Yani bu onu temsil ediyor. Ama işin özü tabii samimiyetle istemek.
Bu harika bilgilerle geçiştireceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Lütfen özgün ol ve söyle. Ne diledin?
Bazen bilmemek daha iyidir. Ama bir dilek daha diledim, istersen onu söyleyebilirim.
Rica edeceğim.
Bu huzurlu hayata biraz kalabalık da eşlik etsin diye diledim.
Sen gerçekten istiyorsun.
Evet. Senden bir çocuğum. Hatta ben kalabalık severim. Çocuklarımız olsun istiyorum. Sen? Hadi. Ablacığım iyi günler.
Ilgaz. Bana bak.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Çok güzel seni çekiyorum.
Ver ver birlikte çekelim. Ver bakayım.
Heh.
Çıkıyor muyuz?
Hı hı. <laughs> Ay dur bir de gülmeden vereyim. <laughs> Ay gülmeyecektim. Hı.
Her halin güzel gül. Hı. Şöyle seksi bakıyorum.
Hmm. <laughs> Allah ya yaptım. Abi topu atsana. Of.
Nasıl, sevdin mi?
Bayıldım. Hatta bittim o kadar. Hadi futbol merakını biliyordum. Ya insan at merakından bahsetmez mi?
Bilmem konusu mu geçmedi acaba?
İlla konusunun geçmesine gerek yok Ilgaz.
Bizim seninle maalesef tabii buna da eyvallah da dört nala bir hayatımız var Ceylin.
Evet ya, hep bir koşuşturma, hep bir kaos, hep bir depdebe. İniyoruz o zaman.
Hadi inelim.
Bana yardımcı olur musunuz? Hop. Of.
Dikkat şöyle arkasından geçmiş öyle.
Arkasından geçmeyeyim.
Ama kırdık zincirimizi. Bundan sonra her ay bir hafta sonu geçerim direksiyonun başına, basar giderim, sana bile sormam.
O zaman bir sonraki rotamız Mardin olsun mu?
Olsun dedim, Mardin olsun.
Hadi ben üşüdüm, üstüme bir şey alacağım.
Yoruldun.
Evet. <laughs>
İyi kahvaltı etmedin ondan.
Oh. Aa, ay.
Hop hop hop.
Keşke bunun içinde kaybolsam.
Yaymak yok, yaymak yok. Hadi yatma. Yemeğe gideceğiz. Hadi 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 hadi. Hadi.
Tamam.
Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin.
Aynı anda mı çaldı ya?
Vallahi öyle başçavcım.
Kim?
Ceylin.
Açma. Şimdi çıktık Ilgaz.
Ne dedi?
Hiç.
Şu ifadeleri izleyin başsavcım. Yani işe yarayabilir. Parla'nınkini özellikle. Bu gözle baktığınızda bir açık bulabilirsiniz.
Tamam bakarız.
Aradığınız kişi şu anda cevap veremiyor. Sinyal sesinden
Kalkmadı mı daha ya?
Yok, kalkacağım şimdi.
Kimle konuşuyordun?
Kimse ya. Tolga'yı arayacaktım. Arda ile ilgili bir gelişme var mı diye ama.
Olsaydı arardı, hadi bakalım.
Aa, dur gel biraz uzanalım. Hadi.
Hadi hadi.
Hadi.
Fena fikir değil aslında. İyi tamam, hadi 5 dakika.
Hayır. 5000 dakika.
Uyurum ben böyle.
Uyu. <laughs>
Yemek yememiz lazım.
Yok yemek.
Yemek yemeyecek miyiz? Saçma.
Beni ye. <laughs>
Duşa mı girsek? Çok güzelsin. Oh. Bu elbise zor çıkmıyordur umarım.
Yani ben kolay giydim.
O zaman gidelim hızlıca yemeğimizi yiyelim, odamıza dönelim. Hadi.
Hı hı, harika fikir.
Hadi. Ceylin hadi.
Tamam, geliyorum.
Oha. Nasıl buldun sen burayı?
Buyurun. Daha önce gelmiştim.
Daha önce gelmiştin.
Şöyle.
Hayır. Burası erkek erkeğe olmaz. İş için olmaz. Ne saklıyorsun sen benden?
Asla hiçbir şey. Üç erkek arkadaş geldik. Sonra burayı gördük, böyle romantik bir yer. Hastamız var dedik, kaçtık. Yani kaçmaktan beter olduk.
Ben bir tuvalete gideyim geleyim.
Bir sipariş verelim, öyle gidersin.
Sen ver ya. Ben her şeyi yerim zaten.
2 dakika Ceylin, sipariş verelim, öyle gidersin.
İyi tamam.
Teşekkür ederim. Çok güzel, alsana bak. Çok güzel, müthiş.
Hı hı, birazdan yerim, koysana.
Yol boyu açım dedin.
Abi biraz daha ister misiniz?
Bir müsaade eder misin?
Çok güzelmiş.
İyi misin? Hayır, afiyet olsun da erkenden çarpılacaksın. Yemekler şahane, ortam güzel. Tadını mı çıkarsak? Ceylin?
Ilgaz beni evimize götür. Hayır ben burayı pek sevmedim. Pek enerjisi bana iyi gelmedi. Evimize gidelim mi?
Yarın sabah oradayım, çözelim şu işi. Tamamdır. İyi misin?
Bilmiyorum. Yani içime sinmiyor. Yani sanki şurama koca bir taş oturdu, böyle nefes alamıyorum. Evet seninle olmak çok güzel. Böyle yalnız beraber olmak çok güzel. Dünyanın en güzel yerlerinden birindeyiz ama maalesef insan iç sıkıntısını nereye gitse oraya götürüyor.
Dedem yüzünden mi?
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi.
Adliyeye mi bırakayım mı?
Ha yok ofise ben geçerim.
İyi. Ofise bırakırım o zaman.
Yok ya gerek yok ben giderim.
Hava soğuk, yağmur yağacak. Gel bırakayım işte.
Allah Allah. Ilgaz yolundan olma diye söylüyorum.
Sen kaçıyor musun benden? Ha? Ellerin de buz gibi olmuş.
Niye kaçayım ya? Ayrıca o kadar soğuk da değil hava.
Ben tutmasam soğuk bir kere. Hadi bakalım. İtiraz kabul etmiyorum. Gel bakalım. Allah Allah. Yapmadığımız şey sanki. Ceylin, iyi misin?
Ha dalmışım öyle ya.
Bütün yol konuşmadın da.
Ya şimdi hava değişimi falan oradan buraya geldik ya bir sarstı beni. O yüzden. Hadi görüşürüz savcım.
Hadi görüşürüz akşam. Kolay gelsin.
Sana da. Anne hemen şimdi gel. Çınar'a mı geldin?
Hayır sana.
Bana nereden biliyorsun ki burada olduğunu?
Ya bu uygulama vardı ya, indirdik hani. İşte ulaşamayınca. Hadi eve gidelim.
Yok benim ofise gitmem gerekiyor.
Halledersin sonra.
İşler birikti ya Ilgaz o yüzden.
Konuşmamız lazım hadi. Sormayacak mısın?
Söylemek istersen söylersin diye düşündüm.
Teşekkür ederim. O zaman eve kadar konuşmasak daha iyi olur.
Nasıl istersen.
Bir şey ister misin? Ceylin, dün bana bir mail geldi. Kaynağını henüz tespit edemediğimiz bir iddiada bulunan bir mail. Serdar'ın gerçek katilinin başkası olduğunu söylüyor. Bugün de yeni bir mail geldi. Bu iddiayı ispatlıyor. Şu an sana hayatının en büyük acısını vereceğim ve bunu yapacak olmak beni kahrediyor. Serdar'ı öldüren dedem değil, Parla'ymış. Sen biliyor muydun? Ne zamandan beri?
Erken geldik sanki başsavcım ya.
Geç gelmekten iyidir. Ki hiç sevmem. Erken gidip beklerim daha iyi.
E tamam, bekleyelim madem.
Yani.
Ilgaz ben olmaz dedim, çırpındım. Deden yapma zaten ben ölüyorum dedi. Annem Osman'ı herkes beni ikna etmeye çalıştı yemin ederim. Sanki bunun sebebi benmişim gibi. Ilgaz biliyorsun bizim evden çok cenaze çıktı, çok kaybımız var. Ablam kendimi öldürürüm dedi. Ben öğrendiğimde o kadar geçti ki hiçbir şey yapamadım. Elim kolum bağlandı resmen.
Neden bana söylemedin ilk öğrendiğin anda?
Ilgaz yemin ederim ben söylemek istedim, saklamak istemedim. Saklamak istemedim ben. Hatta kahrımdan öldüm. Sen gidelim deyince ben gelmek istemedim. Çünkü yüzüne nasıl bakacağımı bilmiyordum. Ilgaz lütfen benim yerime koy kendini. Lütfen beni anlamaya çalış. Ben arada kaldım, mecbur kaldım. Yemin ederim mecbur kaldım. Yapmak zorundaydım.
Değiştiğini sanmıştım.
Hayır ben değiştim. Ben değiştim, yemin ederim değişmek için çabalıyorum. Ama fırsat vermiyorlar bana. Hayat izin vermiyor resmen. Benim işe yaramaz ailem bana baştan söyleseydi ben sana gelip söyleyecektim zaten. Belki de bunları hiç yaşamayacaktık ama ben değiştim yemin ediyorum, çabalıyorum bunun için.
Bu saklama durumuyla nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. Bunu sonra konuşuruz. Şimdi olacakları biliyorsun. Pars ve Eren gelecek. Onlara görüntüleri vereceğim ve yasal yol neyse öyle ilerleyeceğiz.
Hayır hayır. Ilgaz sana yalvarıyorum. Parla daha çok küçük. Ilgaz lütfen yapamaz orada o. Lütfen yapamaz orada. Lütfen yalvarıyorum sana.
Ne yapmamı bekliyorsun?
Varsa'ya Eren'e söyleme, kimse bilmesin. Lütfen kimse bilmesin.
Ceylin. Nasıl yaparım Ceylin? Ben bunu bilip içimde nasıl uyuturum?
Birinin hayatı için Ilgaz. Ilgaz bak o benim kanımdan, canımdan. Eğer onu benden alırsan ben kanarım.
Ne dediğinin farkında mısın? Adaleti yanıltalım, kandıralım mı yani? Onu mu diyorsun?
Hayır, genç bir kızın hayatını kurtaralım diyorum.
Ya bizim kararan vicdanımız ne olacak? Utancımız? Senin dediğini yaparsam ben yaşayamam Ceylin. Benim inandığım bütün değerlere ters. Nasıl gider o koltuğa otururum, yapamam. Mesleğime ihanet edip, kendime ihanet edip o cübbeyi bir daha giyemem.
Yaparsın Ilgaz. Ilgaz benim için yapmışsın. Sen hayatına devam edebilirsin ama Parla daha küçücük. O orada yapamaz. Nereden baksan en az bir 15 yılı var. Dava sonuçlanana kadar 5 yıl geçer. İçeride 5 yıl. 5 yıl ne yapar? Bir yıl ıslah evi sonrasında cezaevi. Oradan nasıl çıkacağını bir düşünsene Parla'nın. Düşünsene Parla'nın oradan nasıl çıkacağını.
Mevzu meslek değil. İnancımız. Hayır, mesleğimi bırakırım. Ama sen beni her şeysiz bırakmak istiyorsun. Yapamam, yapmam Ceylin. Yapmam Ceylin. Parla'nın zarar görmemesi için, ailen için ne gerekiyorsa yaparım. Bu acıyı seninle çekerim. Ne mücadele vermemiz gerekiyorsa yaparım, mesleğimi bırakırım. Öl de öleyim ama bunu yapamam Ceylin. Bu dediğini yapmak adaleti yanıltmayı bırak, dünyaya bir kötülük yapmak demek. Evet, adalet yok ve olmayacak demek. Bir umudu, ışığı söndürmek. Peki Parla'ya ne öğretmiş olacağız? Yalanıyla yaşamasını mı? Benden önce bir Parla'ya sor bakalım, vicdanı rahat mı? Ömrü boyunca bununla yaşayabilecek mi? İnan bunu gizlemek en çok Parla'ya yük. Belki farkında değilsiniz ama size de olacak. Adalet duygusunu kaybeden er ya da geç kendi dengesini de kaybeder Ceylin.
Tamam. Tamam peki sen kazandın. Senin adaletin, senin inancın kazandı, tamam? Parla'yı teslim edeceğim sana. Dünya özgür kötülerle kaynarken sırf sen adaletliyim diyebilesin diye gözüne batan Parla'yı teslim edeceğim sana ama ben teslim edeceğim. Ben teslim edeceğim. Annemlerin yanına gideceğim. Onlarla konuşacağım. Onları hazırlayacağım. En azından bir gece beraber uyuyacaklar. Sonra ben gelip teslim edeceğim sana, tamam mı? Söz veriyorum sana.